Evet abi, videoya başladık. Şimdi ekiple yemek yapacağız. Videomuzun konusu bu abi. Şimdi kim ne iş yapacak söylesin şimdi.
Pişirme işi bende.
Tamam ben,
Tamam.
ben siz tabağa yerleştiriyorsunuz. Ben sadece gö- götürüp götürüyorum.
Tamam. Şimdi şöyle dizelim de hepsini.
Şimdi ben size söylüyorum. Bak bir tanesi şey pastırmalı istiyor. Pastırma sucuk artı kaşar.
Tamam, ekmek olmuş.
Bir tanesi böyle. Bir tanesi sadece sucuklu istiyor. Bir tanesi de sadece kaşar ve şeyli sucuklu.
Bekle lan, bıçak elimde kaldı. Heh. Bekle şimdi.
Ekmeği kızartmış istiyorlar ama hocam.
Şöyle alalım.
Neyse.
Şöyle koydum. Şunu şunu da alayım.
Ekmeğin üstü yok.
Koyacağım koyacağım. Al abi ekmeğin üstüne.
Bir şey değil.
Koydum hepsini.
Bismillah.
Şimdi şunu şöyle koyalım.
Ha ben bunu götürüyorum. Demiyordu. Ha.
Hepsini şöyle dizeyim de kolaylık olsun. Bu da tepesi. Neyli istiyor şimdi söylesen bana.
Tamam söylüyorum hemen. Bir tanesi peynir ve sucuk. Et yani.
Sucuk mu? Sucuk yok. Ha, et.
Et. Bir tane et, pe- peynir.
Başka? Bekle onu da keseyim.
Peynir koy ona.
Kestim abi. Geliyor şimdi hemen dayıoğlu. Al bunu. Bu da tepesi.
Ha, bir-
Tamam git. Şimdi başka ne istiyorsunuz?
al abicim. Bir tanesi de a- yine aynısını yapacaksın. Bir de sadece etli.
Şöyle koyalım. Bu altı, bu tepesi. Bir tane etli geliyor.
Götürdüm onu.
Tamam.
Oğlum dağıttınız lan ortalığı.
Şimdi yapacak bir şey yok. Çok hızlı çalışmaya çalışıyoruz. Şunu kestim.
Tamam.
Şimdi. Heh, koy tabağa. Ne istiyor şimdi bu?
O peynirli ve şey etli.
Tamam. Şöyle şunu al. Köfte istiyor yani. Şöyle koydum. Şöyle.
Aynen öyle.
Tamam, devam et.
Bu da al, al kardeşim. Tamam bu da.
Tamam, bir tane daha geliyor.
Tamam. Bunlar ne istiyor?
Hemen kestim şöyle. Hemen koyuyorum.
İki tanesi sadece etli istiyor.
Tamam, hemen geliyor.
Ben de diğer bir tanesi de kaşarlı ve etli istiyor.
Tamam, koydum bunu. İki tanesi için.
Tamam. Bir tane daha yap aynısını.
Aynısından geliyor bir tane daha. Hemen şöyle koyuyorum. Kim bastı lan zile?
Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz götümü elledi?
Şimdi şunu şöyle koydum. Tep, şimdi köfteyi alıyorum. Hasan sen ne yapıyorsun?
Malzemem bitti. Malzeme bekliyorum.
Tamam. Şu an iyi gidiyoruz ya.
Hızlıca bir bu bulaşıkları yıkayalım.
Bekle şöyle dizeyim. Al bunu.
Biri pastırma et kaşar istiyor.
Oha o ne oğlum? Bekle şunu al şimdi. Şunu da al. Yolla. Şimdi şöyle alıyorum köfteyi.
Al abim benim.
Başka ne?
Bir tane daha aynısından. Bir de aynısından.
Ay, aynısından tamam geliyor şimdi hemen. Malzemenin hepsini koydum. Ekmek aldım. Kestim ekmeği. Al dayıoğlu. Şunu da al.
Lan fare giriyor içeri. Fare fare.
Tut oğlum tut tut. Hepsini tut. <laughs> Gelmesin. Şimdi şöyle koydum şunu da.
Gene girdi içeri bir tane.
Al abicim.
Arkadaş atıyorum geri geliyor bunlar.
Hani?
Aa burada.
Bekle onu, onu uzağa atacaksın kankacığım. Şöyle git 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 git. Böyle öyle değil öyle değil.
Agalarım.
Bak bana bak. Bana bak. Şöyle atıyorsun gidiyor.
Dört yeni müşteri geldi. Dört yeni müşteri geldi arkadaşlar. Seri olalım.
Tamam kaldı o.
Ne lazım sana söyle. Şu peynir alın benden.
Hemen söyle aynen.
Tamam, ne istediklerine bakıyoruz, bekliyoruz şu an. Heh. Bir tanesi sadece etli.
Lan kutuyu aldım yanlışlıkla.
Hatta üç tane sadece etli. Üç tane sadece etli.
Tamam et geliyor şimdi pişiyor. Ben sana şimdi ekmek koyayım kolaylık olsun. Şöyle koydum. Sen diz hepsini. Şunu da kes abi. Bunu da koy. Şunu da koyuyorum.
Abi bu ekmek yarımı yok. At.
Köfte geldi köfte geldi. Hemen yolla. Bir tane daha köfte geldi. Hasan çok hızlı çalışıyor maşallah.
Al abi. Bulaşıklarımız birikti bu arada aşırı derecede.
Tamam ben temizleyeceğim şimdi onu bekle. Şöyle koydum. Al abi şu bulaşığı.
Bir ekmek daha getirirseniz.
Şöyle temizliyorum. Hadi oğlum lan temizlen hızlı temizlen. Şöyle iki, iki tane temiz tabak koydum.
Tamam.
Hemen şöyle bir tane daha alayım.
Bir tane ekmek alabilir miyim?
Bir tane ekmek geliyor. Al bu ekmeği.
Tamam. Böyle.
Keseyim ekmeği bekle.
Heh.
Kestim. Devam et. Oha oğlum köfte uçtu.
İşte gidiyor.
Hasan köfteyi nasıl koyuyorsun oğlum? Köfte uçuyor lan.
Ben bende bir problem yok. Köfte bitti yine.
Bir tane de kaşar artı sucuk artı pastırma.
Bir daha söyle.
Hepsinden olacak. Her çeşitten olacak.
Hepsinden al bunu. Et geldi bir tane de. Al bunu. Hepsinden yap. Ben bulaşıktayım şimdi. Şunu koy.
Ekmek,
Şunu koy.
Beyler malzeme bitti yine. Malzeme söylüyorum.
Fazla söyleme şey gitmesin.
ekmek,
Kazancımız yok olmasın.
Yok yok altmış dolar altmış dolar söylüyorum sürekli.
Tamam şimdi ne lazım söyle. Köfte mi lazım?
ekmek lazım, ekmek.
Köfte geldi. Ekmek geliyor.
Köfte yere attın ama. Bunu kim yer?
Yapacak bir şey yok.
Şu ekmek de düşmüş. Kankacım üç saniye geçmeyince bir şey olmuyor.
Tamam.
Geçmezse bir şey olmaz.
Ya Allah bilir, ancak Allah başka.
Yenebiliyor. Şimdi şöyle kestim şunu. Ne istiyor söyle.
Tamam. Sucuklu artı kaşar artı sucuk. Sucuk diyorum, et.
Evet.
Artı et.
Al. Yaptım. Şimdi şu ekmeğin tepesi yok. Altı yok. Şunu şöyle koydum. Kesiyorum.
Oğlum kamyon beni aldı götürdü.
O nasıl oldu lan?
Ah çıktım.
İm imkansız bir şey oldu.
Tamam, şimdi sucuk.
Şeref.
Bir tane
Altı şu.
E paketimin biri yok. Paketimin biri yok.
et.
Neyli istiyor söyle.
Et et.
Et yok oğlum, et bitti lan. Et yok mu?
Adam etli istiyorsan. İki tane etli istiyorsan.
Hasan eti et söylemedim mi Hasan?
Söyledim de paketimin biri yok.
Et.
Olma
Lan sen
olması lazım ya, nasıl yok? Bekle oğlum, tabak düşmüş ya, Allah Allah. Şunu temizleyeyim.
arkadaşlar iflas ettik.
Et lazım, et çabuk et lazım.
Oğlum söyledim yok işte paket yok.
Soğan şu an şu an sadece köfte eksik. Başka bir şey eksik değil.
Veriyorum.
Şunu da alayım, şunu temizleyeyim hemen. Koy abi şöyle.
Hepsi, bunların hepsi etli istiyor hocam.
Tamam bu oldu. Bu temiz oğlum, temizi koyma. Kim koyuyor temizi? Bekle şunu da temizle. Kamyon geldi.
Abi yerde temiz.
<coughs> Tamam tamam.
Bir tane etli bir tane artı
Al etli. Et pişti. Daha pişmiyor et. Pişmiyor bekle. Oğlum tabak düşmüş.
pişmiyor sadece.
Al.
Tamam koy. Aynen öyle koy, ben şey yapacağım. Al hemen bunu. Nasıl aldın oğlum elimden? <laughs> Al bunu. Oğlum yavaş Beko. Oğlum hepsi tabağın hepsi uçuyor. Al bunu. <laughs> Yavaş. Ağzımın içine atıyor ya.
Ha, ben seni seviyordum lan.
Ayıp ayıp. Al bunu.
Bir tane etli peynirli alsana.
Bekle, dolabı açtım yanlışlıkla.
Sade etli, sade etli.
Sade etli geliyor. Bekle şu tabağa koyayım. Hemen geliyor et.
Kirli tabaktan rahatsız olmuşlar ha.
Bekle oğlum, ekmek yapmamışsınız. Ekmek yapın ekmek. Aç şunu. Bekle lan, alınmıyor içinden. Bekle şunu aç. İçine koy. İçine koy. İçine koy abi. Yetişemeyeceğiz galiba. Ölüyoruz şu an. Dükkan batıyor. Kapattım bunu. Bekle şunu.
sekiz, on iki kişi var burada.
Şu çakalı atayım şöyle. Bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor. Bekle lan. Lan.
Abi iflas et.
Lan kaçıyor. Heh, yakaladım. Ne yapıyorsun canım?
İflas.
Öpüştük ya.
Bak bu düşmüş, bunu böyle alacaksın, keseceksin şöyle usta gibi. Şunu da şöyle koy.
Et verin buna bir tane. Buna et verin bir tane.
Bir tane et, et geliyor. Al abi.
Koymadın, yere düşürdün.
Al al al. Hay ağzını. <laughs> Hepsi düşüyor ki tutamıyorsun. Şunu da koy. Mutfak şu an çok pis. Al abi şu tabağı.
Tamam, ekmek verin bana. Ya.
Şunu da al. Ekmek geliyor. Al ekmeği.
Böyle.
Böldüm ekmeği al. Bir tane daha, bir ekmek daha aldım. Şöyle böl abi ekmeği de.
Ya şunu al, şunu götür al. Al şunu götür.
Bu ne oğlum? <laughs>
Ah.
Ver ver.
Müşterilere ver bunu. Al.
Oğlum uçtu lan. Öldü oğlum adam öldü.
Nereye gitti lan? Tutamadım. Al kan, bunu da sen vermiş.
<laughs> Ver, şöyle ağzına koyayım bekle. Al abi. Yedi lan. Yedi galiba. <laughs> Yok oldu. Bekle, elimde kaldı. Lan git. Al abi bunu yesen. Bekle şunu koy şöyle. Oğlum hepsi düşmüş, nasıl koyuyorsun?
Buç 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 buç.
Bekle köfteyi koydum. Ekmeği bunun üstüne koydum.
Oğlum dökme dökme. Nimet o.
Bir de şunu koyayım. Dayı kim istiyordu bunu? Al abi.
Ne yapıyorsun be ya?
<laughs> Seni bıçaklıyorum.
Oğlum yemek yap, bıçaklama. Şöyle koydum şunu.
Beyler bu saniyeler bitmiyor ya.
Köfte. Tamam devam et. Çift köfteli. <laughs> Oğlum adam tabağı yedi lan. Bekle şunu koyayım da. Oğlum adam köfteyi aldı gidiyor.
<laughs> Benim
<laughs> Köfteyi alıp gidiyor ya. Bakın kapının önüne kutu koydum, gelemiyor. Bak bak hepsi takıldı kutuya. Şimdi şunu şöyle koy. Ne istiyor?
Ne mi istiyor? Bir tane tam bütün hepsinden.
Hepsinden bekle şöyle koy şunu. Sen ne yapıyorsun oğlum, git lan.
Bir tane yapsan iyi olur bu arada. İki taneyi yüz otuz saniye sığdırman gerek.
Şöyle koydum.
Aynen beş tane hepsinden yap. Beş tane hepsinden yap. Her çeşidinden olsun.
Şöyle koyuyorum.
Buna pastırma eksik.
Şöyle de koy.
Hı.
Şöyle de koydum. Oğlum koyduğum şey uçtu.
Al abi.
Bekle şöyle alayım şunu. Aldım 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 aldım. Şöyle koydum. Bekle şöyle koy. Şöyle koy.
Pastırması eksik. Bir de peyniri.
Tamam al bunu. Bekle o da geliyor.
Peynir.
Al.
Hasan kayboldu.
Yemek molasında Hasan. Aj. Aj Hasan.
Yemek molası. <laughs>
Çok çalıştırıyorsunuz. Karın tokluğuna çalışıyorum ben burada.
Şöyle koy abi.
Bu patronu atmak lazım buradan.
Ekmek kalmadı ya.
Dört tane aynı çeşitten, bütün hepsinden yine olacak.
Yok oğlum, ekmek yok ekmek. Ekmek bitti.
Ekmek gelene kadar tabakları yıka bence.
Söylediniz mi ekmek? Söyleyin.
Söylüyorum.
Şöyle şu tabağı yıkayayım da.
Bu oyun niye bu kadar uzun sürdü bu sefer?
Ne bileyim la, çok uzun şey oldu ya. Gelin şöyle.
Daha bu oyun bitecek gibi durmuyor.
Gelin şöyle, gel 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 yanıma gel. Dans edin abi, video şey olsun, bekle. Hangi tuşla dans ediliyordu? Beko.
Hatırlamıyorum. E miydi?
Geç şöyle önüme. G miydi lan, hangisiydi? Bekle, bulmaya çalışalım lan. Bulamıyoruz.
Aa yaptın.
F F F. Basın F'ye. Bak. <laughs> Bas bas, basılı tut. F'ye basılı tut. İşte bu, işte bu. Evet abi, evet böyle. Devam edin. Aynen. Tamam. <laughs> Evet abi, videoyu izlediğiniz için çok sağ olun. Hoşça kalın. Bay bay. Abi abone olun lan. Oğlum bedava lan. Altta bak tuşa basacaksın, o abone olacaksın, tamam mı? Tamam mı? Hadi ben kaçtım. Bay bay. Hadi. Hadi. Bakıyorum bak.